Dün sosyal medyada bir cümle paylaşmıştık. Buca'da köstebek görüldü. Tabii bu cümleyi okuyanlar biraz da endişelenmişler, meraklanmışlar. Evet, köstebek arkamızda. Devasa bir köstebek. Bu bizim metro hatlarında tünel açmak için kullandığımız dev makine. Buca metrosunda 3 TBM kullanılacak. Bu TBM aşağıya inebilmesi için kazık çalışmaları yapılıyor bir yandan da. 325 kazık çakılacak. Şu anda 110 kazığın çakılması işlemi tamamlanmış vaziyette. Buca metrosu tabii İzmir tarihinin en büyük projesi. Fakat iyi haber şu ki bu para şu anda cebimizde. Hedef tarihimiz 2026'nın ilk aylarında açmak, bitirmek hattı. Tıkır tıkır çalışmaya devam ediyoruz ve İzmir tarihinin en büyük projesi tam takviminde, tam öngörüldüğü şekilde yürümeye devam ediyor. İzmir'i demir ağlarla örmeye devam edeceğiz.